on beş Şubat iki bin yirmi altı Pazar, İbrahim Güneş, Star Gazetesi. Faturayı biz ödüyoruz. İş çıkışı yıllardır aynı caddeden mecburen geçiyoruz. yedi sekiz şeritten gelen araçlar birbirinin içine karışıyor. Kaos, kriz yaşanıyor. Tek şeride sığışılmaya çalışılıyor. Geçenlerde baktım bir vatandaş yola çıkmış. Kördüğüm haline gelen trafiği açmak için insaniyet namına mücadele ediyor. Bu fotoğraf da o ana dair. Burası İ B B'nin yıllar önce metro çalışması başlattığı Mimar Sinan İstasyonu şantiyesi nedendir bilmiyorum, yıllardır o şantiye yerinden kalkmıyor. Yola bir çözüm bulunmuyor. Her akşam o noktada yüz yüz elli metrelik yolu geçmek için yarım saat insanlar çırpınıyor, çile çekiyor. Fotoğrafta olduğu gibi de kimi zaman iş başa düşüyor. Vatandaş kendi çözümünü kendisi üretmeye çalışıyor. Özetle İstanbullular olarak kaderimizle baş başayız ve İmamoğlu'nun faturasını açık söylemek gerekirse biz ödüyoruz. Fatura demişken İmamoğlu iki bin on dokuzda toplu ulaşım için haktır deyip sembolik bir ücret olacak vaadinde bulunmuştu. O gün bilet iki lira altmış kuruştu. İ B B'nin son zammıyla birlikte kırk iki liraya yükseldi. altı yılda ulaşıma yapılan zam yüzde bin beş yüz on beş seviyesinde. Sadece son bir yılda yüzde elli beş zam yapıldı. Merak ettim geçen yıl bu zamanlar mazot kaç paraymış diye baktım. Litresi kırk yedi lira. Yani toplu taşımadaki en büyük gider kaleminde öyle büyük bir değişim yok. Enflasyon yüzde otuz ama İ B B'nin zammı neredeyse enflasyonun iki katı. İşin daha kötü yanı bu zamlar aynı şekilde taksi, dolmuş, servis minibüslerine de yansıyor. Üstelik son zamla birlikte toplu taşımada ödediğiniz bilet fiyatına özel aracınızla neredeyse on iki kilometre yol gidebiliyorsunuz. Ancak özel aracınızla yola çıksanız bu kez de İspark'ın fahiş otopark ücretiyle karşılaşıyorsunuz. Bir saati bir dakika geçseniz tarife iki yüz elli lira oluyor. Tek sermayesi asfalta tabela dikmek, bir de personel koymak olan İspark üstünden yapılan vurgunu da siz düşünün. Durum öyle vahim ki bazı özel otoparklar bile İspark'tan daha ucuz hale geldi. Hadi diyelim ki toplu taşımaya yapılan zammı sineye çektik. Karşılığında doğru düzgün hizmet alabiliyor muyuz? Ona da ne kadar evet diyebiliriz? İstanbullular kendisi karar versin. Cumhurbaşkanlığı sevdasıyla kurduğu ekosistemin faturasını İmamoğlu Silivri'de, biz İstanbullularda her gün çile yaşayarak ödüyoruz. Takdir İstanbullu'nun. yüzde otuz yedi nokta iki.
İğne deliğinden dünyayı görmek diye bir deyim vardır. Venezuela'da A B D Enerji Bakanı Wright'ın önüne kırmızı halı serilip seremoni ile karşılanması haberinden sizi deprem konutlarına kadar uzanan bir fikir turuna çıkarmak istiyorum. Mesele şudur. A B D, Venezuela Devlet Başkanı Maduro'yu paketleyip götürdü. Yerine geçen Rodriguez, A B D Enerji Bakanı Wright'ı kırmızı halıyla karşıladı. Petrol tesislerini gezdirdi. A B D'li bakan, Venezuela petrol üretimini bu yıl yüzde kırk arttırmalıyız. Oyun değiştirmek zorundayız. Bunu Venezuelalıların ve A B D'nin kazancı için yapmalıyız deyiverdi. Gerçi çok da şaşırmamak lazım. Trump zaten bizim olan petrolü alacağız dememiş miydi? Yani Venezuela'da kral öldü, yaşasın yeni kral dönemi var. A B D tereyağından kıl çeker gibi yaptığı bir operasyonla hem enerji kaynaklarına çöktü hem de ülkenin yönetimini yeniden dizayn etti. Özetle kaleyi içeriden fethetti. Aslında senaryo size tanıdık gelebilir. Zira on beş Temmuz FETÖ'cü darbe girişimi de aslında bir kaleyi içeriden fethetme operasyonuydu. Epstein belgelerinden anladığımız kadarıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan, FETÖ'cü teröristlerin elinden kıl payı kurtulmuş, ardından da milletiyle kucaklaştığı için FETÖ'nün işgal planı bozulmuştu. Burada sorulması gereken soru şu: FETÖ'cüler o gece Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Marmaris'te derdest etseydi, FETÖ'nün iplerini tutanları Türkiye'de kimler törenle karşılayacak, kırmızı halı serecek, Türkiye'nin kritik tesislerini dolaştıracaktı? Hatırlayın, eski A B D Başkanı Biden, mecliste bombalanan yerleri dolaşırken nasıl da dalga geçer gibi biz o gece yaşananları bilgisayar oyunu sandık diye konuşmuştu. Biden demişken o artık ezber ettiğimiz konuşmasını da bir hatırlayalım isterseniz. Ne demişti? Bu kez Erdoğan'ı Türkiye'deki dostlarımızla seçimle devireceğiz. Bu yüzden meclisteki saldırı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı bu konuşmayı iyi tartıp değerlendirmekte fayda var. Yeni bakanlarımızın yemin etmesine engel olmak için her türlü eşkıyalığı, milletin kürsüsünü işgal etmek dahil her türlü zorbalığı sergilediler. Engelleyemeyeceksiniz, durduramayacaksınız. Bu gidişi durdurmaya sizin ne eliniz ne gücünüz yetmez Özgür. Cumhurbaşkanı Erdoğan durduramayacaksınız diye meydan okurken, tıpkı on beş Temmuz gecesinde olduğu gibi sadece ve sadece milletine güveniyor. Zira biliyor ki milletine değil de egemen güçlere sırtını yaslayarak siyaset yapanların gittiği yolun sonu acı, gözyaşı ve zulüm oluyor. İnanmayan Ukrayna'nın başından geçenleri bir açıp okuyabilir. Fonlanan zihinlerle oluşturulan algı atmosferinde Zelenski'yi iktidara getiren Ukraynalıların başına gelenleri bir gözden geçirebilir. Bu yüzden fonlanan zihinlerle oluşturulan karanlık atmosferi kimse hafife almamalı.
Zira yalanlar zihinleri karanlığa sürüklüyor. Öyle ki Cumhurbaşkanı Erdoğan dört yüz elli beş bin konutu teslim ettiği üç artı bir daireyi dört yüz seksen dört bin lira gibi bir paraya depremzedeye neredeyse hediye ettiği gerçeğinin üstü C H P yalanlarıyla örtülmeye çalışılıyor. Ve işin acısı bu yalanlar önemli bir kitlede zihinleri bulandırmaya da yetiyor. Areda Survey'in Ocak ayı araştırmasında konuyla ilgili çok çarpıcı bir sonuç var. Araştırmaya katılanların yüzde otuz yedi virgül sekizi hükümetin deprem konutları konusunda başarısız olduğuna inanıyor. C H P hiçbir konuda olmasa bile ideolojik körlük içinde bir kitle oluşturmayı başarmış gibi görünüyor. Çalışmak, üretmek, vizyon ortaya koymak yerine elindeki tek sermaye olan Erdoğan düşmanlığına sarılıyor. Gerçekten yazık. Her zaman olduğu gibi takdir milletin elbette. Ancak testiyi dolduranla testiyi kıran arasındaki farkın bu kadar açık olduğu deprem konutları meselesinde bile zihinlerin nasıl kirletildiğine de iyi kafa yormak gerekiyor. Engelleniyoruz. C H P yerel yönetimlerdeki beceriksizliğini her daim engelleniyoruz yalanıyla örtmeye çalıştı. Asrın felaketi oldu. Enkazın üstünden engelleniyoruz yalanına sarıldı. Tek bir konut dahi inşa etmedi ama hakkını yemeyelim çöp konteyneri gönderdi. Şimdi sıkı durun. C H P Aydın'da on yedi ilçede kullanılacak yatırımlar için İller Bankası'ndan alınacak bir buçuk milyar liralık krediyi engelledi. Yani yıllardır söylediği engelleniyoruz yalanını bizzat C H P kendisi uygulamaya koydu. C H P'li meclis üyeleri yatırıma, hizmete hayır oyu verdi. Tek sebebi ise Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun C H P'den istifa edip AK Parti'ye geçmiş olması. Durum öylesine vahim ki Aydın'da elli muhtar protesto eylemi yaptı. C H P Aydın İl Başkanlığı önüne siyah çelenk bıraktı. Hacı Hamzalar Mahalle Muhtarı Seyhan Deniz, siz siyaset uğruna yolların yapılmasına engel oluyorsunuz. Hizmete engel olmaya utanmıyor musunuz? Aydın halkını cezalandırmaya utanmıyor musunuz diye sordu. Sahi utanmıyor musunuz?